Sivas-Malatya Karayolu'nun Kangal ilçesi yakınlarında meydana gelen kazada Bursa'da bir yakınlarının düğününden dönen vatandaşların bulunduğu minibüs ile yük kamyonu kafa kafaya çarpıştı. Can pazarının yaşandığı kazada ilk belirlemelere göre 7 kişi hayatını kaybetti. 5'i ağır, 9. kişi de yaralandı. Kaza gece saatlerinde Sivas-Malatya Karayolu Yeşildere köyü yakınlarında meydana geldi. Bursa'daki düğünden dönenlerin içinde bulunduğu Ayhan Sevin yönetimindeki 44 4257 plakalı minibüs ile Malatya'dan Amasya'ya giden önün kullandığı 34 EB 72. plakalı ev eşyası taşıyan kamyon kafa kafaya çarpıştı. Kazada minibüsün sürücü Ayhan Sevin ile araçtaki Şenay Kızılaslan, Hacı Süleyman Kızılaslan, Meliha Kızılaslan, Seyit Battal Gazi Sevin, Fadime Sarıbaş ve Adile İzci hayatını kaybetti. Cennet Polat, Engin Polat, Emre Kızılaslan, Birol Polat, İlhami Kızılaslan, Saray Yeşilkaya, Ramazan Kaan Yeşilkaya ve Alperen Yeşilkaya ile kamyon şoförü J. G. ise yaralandı. Kazada her iki aracın da ön kısımları demir yığını haline dönüştü. Çevredeki sürücülerin 112 çağrı merkezine yaptığı ihbar üzerine olay yerine polis, jandarma, itfaiye, AFAD ve sağlık ekipleri sevk edildi.